Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeniden sizlerleyiz. Sizler için Can Yaman ve Demet Özdemir'den aşk dolu fotoğrafları sizler için sunacağız. Bir zamanların Erkenci Kuş dizisinin popüler çifti olan Can Yaman ve Demet Özdemir dünya ülkelerinde de tanınmaya başladılar ve çok da sevildiler. İki çiftin uyumu herkes tarafından çok beğeniliyor. Sevenleri Demet Özdemir'in güzelliğine hayran kaldılar. En son paylaştığı fotoğraflar sevenleri tarafından çok beğenildi. Can Yaman ise yakışıklılığıyla, karizmasıyla birçok sevenlerinin beğenisini toplamayı başarıyor. Şimdi sizler için Can Yaman ve Demet Özdemir'in gözleri okşayacak yepyeni fotoğraflarını, karelerini sizlere sunuyoruz. Hoş izlemeler arkadaşlar. Umarım ki beğeneceksiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.